Merhaba arkadaşım, ben Ayaz. Ben bugün okulda bir metin okurken zorlandım. Öğretmenim, hiç noktalama işaretlerine uymuyorsun dedi. Benim metinlerin duygu ve düşüncelerini anlamam için noktalama işaretlerine çalışmam lazım. Bana yardım eder misin? Noktalama işaretleri duygu ve düşünceleri daha açık ifade etmek, cümlenin yapısını ve duraklama noktasını belirlemek, okumayı ve anlamayı kolaylaştırmak, sözün vurgu ve ton gibi özelliklerini belirtmek üzere kullanılırmış. Şimdi bize her bir işaret niçin kullanıldığını açıklayacak.
Nokta,
En çok cümleyi bitirmek için kullanılırım.
virgül,
Birbiri ardına sıralanan kelimelerin okunuşunu kolaylaştırmak için kullanılırım.
iki nokta,
Kendisiyle ilgili örnek verile, verilecek cümlenin sonuna konulurum.
uzun çizgi,
Diğer adım da konuşma çizgisidir. Yazıda satır başına konuşmaları göstermek için kullanılırım.
soru işareti,
Soru iki, eki veya sözü içeren cümle veya sözlerin sonuna konulurum.
ünlem.
Sevinç, kıvanç, acı, korku, şaşma gibi duyguları anlatan cümle veya ibarelerin sonuna kullanılırım. Ne kadar sorunlu bir işaretsin sen ya. Her şeye soru soruyorsun.
Niye bağırmaya başladın? Nasıl hitap ediyorsun sen bana?
Arkadaşlar, şimdi bana soru çözümünde yardım eder misiniz?
Soru bire bakalım mı Ayaz?
Tamam, bakalım.
Soruyu okuyorum o zaman. Yarıya bölünmüş minicik bir çikolatayı ne yapayım ben cümlesinde parantez içine ünlem işareti konur. Sence bu doğru mudur, yanlış mıdır?
Bence yanlış. Çünkü ünlem, ünlem işareti sevinç, kıvanç, acı, korku, şaşırma gibi duyguları anlatan cümle veya ibarelerin sonuna kullanılırdı. Burada böyle bir durum yok. Yaşasın, on puan aldım.
Soru ikiye bakalım mı Ayaz?
Tamam, bakalım.
Soru ikiyi okuyorum. Aşağıda verilen cümlelerle işaretleri eşleştiriniz. Oyun deyince Ayşe'nin gözleri parladı. Sence bu ne olmalı?
Bence bu nokta olabilir çünkü cümle sonlandırılmış.
Aferin. Oyun oynayalım mı? Sence bu ne olmalı?
Burada ise soru sorulmuş. Soru işareti herhalde.
Eyvah, oyunu unuttum. Sence bu ne olmalı?
Burada ise korku olduğu için e, ünlem işareti olmalı.
Oyuncağın kırıldığını duyunca. Sence bu ne olmalı?
Kendisinden sonra bir cümle geleceği için bu da iki nokta olmalı.
Hadi bakalım cevabımıza.
Yaşasın, bu da doğru.
Üçüncü soruyu okuyorum Ayaz. Aşağıdakilerden hangisinde noktalama işareti doğru kullanılmıştır? O zaman sonucuna katlanacaksın. Sence bu ne olmalı?
Bence bu nokta olmalı. Çünkü cümle sonlandırılmış.
Bence öğretmen olmalısın.
Bence bu da nokta olmalı.
Eyvah, doktor olmak istiyor.
Burada bir korku duyulmuş. Bence bu doğru.
Büyüyünce ne olacaksın?
Burada ise soru sorulmuş. Bence bu da yanlış, soru işareti olmalı. Cevabımız eyvah doktor olmak istiyor olabilir.
Hadi doğru cevabımıza bakalım.
Yaşasın, bu da doğru. on puan daha aldım.
Evet Ayaz, sonucun olarak yüzde yüz bütün soruları cevapladın.
Çok mutluyum. Artık noktalama işaretlerini kullanabiliyorum. Çok teşekkür ederim arkadaşlar. Hoşça kalın.